Lütfen ya.
Kuşatıldığı zaman İngilizler ilk gemilerini getirdiğinde Mustafa Kemal'e haber geliyor.
Hmm. Bu ekibin bunu dinlemesi.
Paşam diyorlar, Çanakkale Boğazı'na İngiliz gemileri dayandı.
Hmm.
Bir cümle kuruyor orada. Geldikleri gibi giderler diyor.
Sen beni hiç ağlarken gördün mü? Halil değil mi o? Ağa mısın paşa mısın? Kimsin sen? He? Brooklyn'li. Sevgi sözlerde olmaz güzelim. Öyle aşkım, sevgilim, canım, cicim denmez.
Ekranda izlerken
Ben de denirse hatun denir, ömürlük denir. O kadar.
Ims, ıms.
Verdiğin cevaplarla yaptığın hareket aynı değil. Bunu anlatıyorum sana.
Bağırma bana. Yeter.
Anlamıyorsun mu? Yahu arkadaş.
<laughs> Anlamıyorsun mu? Hani bekleyecektin bir ömür boyu.
Git başka şeylerle uğraş. Git aşk yaşa. Git kendine birisini bul. Nedir senin bu kaostan beslenme olayın? Ee, bu da benim dikkatimi çekti. Bir kere gidersen, bir kere gidersen, iki dünya bir araya gelse, sen benimle bir araya gelemezsin.
Biliyorum daha demin.
Ims.
Beni mi korkutuyorsun?
<laughs>
Ben bu kadını seviyorum abi. Kıskançlığından geberiyorsun, kıskançlığından. O kuza aday geliyor da sana burada gelmiyor diye çıldırıyorsun kıskançlığından. Biz erkek adamız yani. Biz pembe don giymiyoruz yani.
Oo, pembe don giyenler. Pembe don giyen bol gazlı bireyler. Bir elleri göreyim. Bir elleri göreyim. Pembe don giyen bol gazlı bireyler. Bir elleri görürsem. Bir elleri görürsem elleri bir göreyim. <laughs> Bir göreyim o elleri. Ve bir pqueen hey alırım sizden. Bir pqueen hey alırım şöyle elinizi kaldırmak amacıyla, şöyle yapmak amacıyla. <laughs> Eyvah, yakalandık. Muazzam.
Ha ha ha. Hemen böyle ha. Ne ha'sı? Ne ha'sı? Asıl sana ha. Elini kolunu indirerek konuş benimle Erdem Dal Fidan. Olay o
Oo, elini kolunu indirerek konuşuyor. <laughs>
değil. Olay o değil Ayça.
Aha içen içen.
Arkadaşım geldi, canım geldi, ciğerim geldi. Giderken de öyle bu, bu şekilde konuşmuştum. Ankaralı gibi konuşmuştum. Şimdi geldin, yine böyle konuşuyorum. Hoş geldin, iyi ki de geldin. Dün... Tamam, amenna. Tamam, amenna. Haydi amenna. Ya Ayça, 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 Ayça.
Halimiz yok.
Ya burada bir tane süzgeç vardı.
Ya bak, bu hareketlerim beni rahatsız ediyor, anladın mı?
Nereye gitti o ya?
Ne? Ne? Ölün ölüme, ne dirin dirime. Peki o senin oradaki suratın şöyle bakışın falan gayet düzgün otur.
Emre telefonu telefonu bana telefonu telefonu bana göstermedi. Tamam.
Ve hala terliyorum yani. Terle, terden yana bir problem yok. Terlemekten yana bir problem yok.
Mavi.
Dün bana bir görev verildi ve ben elçilik yaptım. Serhan arkadaşımı diğer arkadaşlarıma karşı savunmak istedim. Çanakkale Boğazı kuşatıldığı zaman
Allah. Allah muazzam ya. Muazzam. Hayır izlemedim mi?